Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kümenak bağlamasıdır. Ev içindeki uğursuzluğu, huzursuzluğu ortadan kaldıran bir bağlamadır. Bu işlem 61 ayetle yazılır, kümemakla devam eder. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne adınızı yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar aracılığıyla ekran görüntüsü alıp çıkartıyorsunuz ve evinizde yüksek bir yerde saklıyorsunuz. 25 gün içinde eviniz içindeki olumsuzlukların hepsi ortadan kalkacaktır. Allah'a emanet olun. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz WhatsApp üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem giden sevgiliyi geri getirme işlemidir. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı şekilde altına da arkadaşınızın adı, doğum tarihi, anne ismi. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı alıp dışarıda bir toprağa gömüyorsunuz ve 20-25 gün içinde sonucu görüyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra eğer ki olumlu sonuç alamazsanız WhatsApp üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Daha ayrıntılı bilgide size yardımcı olabilirim.